ediyorsun sen oğlum? Ben bunu ama hatırlıyor gibiyim ya. Ananı sikeyim. Aboooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooo Oh! Bu nasıl bir şans lan? <laughs> Vallahi girer de ha. <laughs> Böyle bir şey yaşta altması çar. <laughs> Ayılar bir de hızlı oğlum. Bu <laughs> vuruyor da ağzına. Vallahi vuruyordu. Alo. Şey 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 şey. Kimsah kimsah değil mi? Oğlum düşersiniz lan. Yanlış atlayacak değil mi? Wow. O sikti. Bebe <laughs> bok yoluna gidiyordu la. not attached attached Ha birbirlerine bağlı değiller mi? Hay şeye bağlı değil. Gidecekleri şeye sadece arkadaşına tutunacak. Asiktir. yes. La tutunun la tutunun la E ee, Nereye inecek oğlum inecek yer yok ki. Sağa mı gidecek? Sağa gitmesi lazım buraya giderse ölürler. sen ne? No. Sakın bırakma. Sakın bırakma. Bırakırsa var ya Allah korusun. İkisinin de bırakmaması lazım. Paraşütü lan hep paraşütü oğlum. Dayı azıcık sabret, azıcık sabret. Var ya o parmaklarım var ya adamın pantolonunu deler öyle tutarım. O parmaklar açılmaz baba. Bırakamazsın. Ölüm korkusu. var da burada çok kötü düşecek. Çok kötü yere vurur. Çok kötü. Bir şey yapın. Adam laps yapışacak yere ha. Sülük gibi amana koyayım. Oh, iyi, yine iyi yine iyi <laughs> Bunlar bir daha bunu yaparken var ya 50 kere kontrol eder ya, 500 kere kontrol eder. <laughs> Kamera olmasa kimseye inandıramaz ha. <laughs> Şuna bak. Lan kaçın nereye kaçacak? Kaçacak yer yok ki. Dağdalar, kayalıktalar. <laughs> bebeğe bak bembeyaz oldu lan bir anda. Kaç dakika sürer lan bu? Hafize Ne dear okay, okay. Çok korkarsın la. Bir şey olacak mı diye. Daha yüklü bir şey mi geliyor diye. ya. <laughs> Oh no. ne sikeyim. Ne oldu lan? Ne patladı lan orada? Bu taşıyan sistemin elektrik kablosu mu patladı? O ne lan? Oh no. Easy safe. Allah'tan üstünde değil lan oh, adamlar. No. Ya ya, someone is taking care of. Açılmadı sandım la, bir şey, hatalı bir şey oldu sandım. Anca açıldı bu arada ha.

Harbi ölümle yüz yüze gelmişler la. Kesin çığ yaratacak ya. O ne lan orada bir... Onunla ne avradını? Onunla ne avradını? O alttakilere kadar geldi. Altta pislik herkese kadar. Ölmemişti. Bence ölmemiştir. Bir kayaya falan girmediyse ya. Bir şeyin içinde kalmadıysa bence bir şey olmamıştır. Ben bunu hatırlıyorum gibi. Adam yanlışlıkla çarpıyordu, devriliyordu değil mi hepsi? mına koyayım tüm fabrika yıkıldı mına koyayım domino gibi domino hepsi gitti lan abuu Adam kurtulmuş hiç kimseye bir şey olmamış. Ne diyorsun lan sen? Ana adamı sadece kafası mı yarılmış? No injury istiyor lan. O ne? forklift korudu da o köşede biri vardı. Forklift korumuştur orada da. Köşede biri vardı onu diyorum ben. Bunu sigorta karşılıyor. Bunu sigorta karşılar tabii ki de. Kesinlikle karşılıyordur. Tren mi geliyordu? Bunu hatırlıyorum. Bunu hatırlarsınız. Bak, izle. Son salise kurtuluyor bebeler. <laughs> bak, kötü korkusuyla nasıl koşuyor bak. O, o an var ya... O sokak köpeği kovalamasının 10 kat hızını düşün. <gülüyor> <gülüyor> Ana bu yine benim olduğum şeyle bunu hatırlıyorum ben. O adamların başka videosu yokmuş. Şunlar çok These güzel are